Selamun aleyküm. Yine kalitenin dibine vurduk. Kaliteye bakın. Alın size yine 10 numara 5 yıldız hazır bir takım. Buz kuşunda zehirleneceğiz artık. Bu kadar kalite, ayaklara bakın. Ay maşallah. Sakin aslan. Bak ay ay maşallah. Kuyruk dikimini görüyor musun? Şampiyonun kuyruk dikimini görüyor musunuz? Şampiyon. Süpersin. Ayakları görüyor musunuz? Kanat paça. Gel bakalım. Erkek nasıl? O da maşallah. Ayağı mayağı süper. Titreklikleri 10 numara 5 yıldız. Kalite abi.